Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Mid Fight Masses. Evet, çıldırıyorum. Mid Fight Masses'a Selever beşinci şarkı sonunda geldi. Ama açıklamada yazmıyor. Ben de bunu şuradan anladım. Bakın. Öyle oyuna gir, oyuna gir. Kulaklığı takmıştım, okey. Sesini altmış yap. <laughs> Geri vites gibi ses çıkıyor. Şuradan anladım. Yani gözüküyor değil mi? Aynen. Bakın. Sol aşağıya bakın, görmüyorsunuz büyük ihtimalle. sıfır iki nokta bak sıfır nokta iki nokta yedi nokta bir nokta F N F bir nokta üç nokta bir K D N C. Buradan anladım geldiğini. Options'ta bir değişiklik yok. Donate falan var. Ve free play'e basıyorum, taramana basmadan. Ve Casanova Selever. Tabii ki de buradan mı gireceğiz? Hayır. Ve ne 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 diyoruz? Büyük ihtimal şöyle olacak. Bak bakın, normal diyor değil mi? Hard, alt, Retarded. Retarded'ı aşağıdan getirdiler. Yeniden çizili getirmişler. Alt modu geldi. E, input, in, input ne lan? Input'ı çok kolay geçiliyor tabii ki de alt. Ve aşağıda soru işareti. Casanova. Şimdi ilk önce ben e, hard gireceğim. Hard oynayacağım. Sonra alt oynayacağım. Yani alt modu geldi yani K B G'de. Ama loading yazmıyor artık. İnşallah girer bu arada. Tabii ki de girer. Girsin o zaman. Girdi. Girdi. Yok, heyecanlı bir şey. Girdi. Oo, oh yeah, oo, diyaloglar var. Evet, Selever sövüyor şu an. E, mutlu Nisanlar hepinize herhalde neler diyor. Tabii ki bu kadar konuşma şeyini nasıl çeviririm? Değil mi? Evet, ama çevirdik değil mi şimdi? Ee, İhtiyacım olan dinle önce ve başlayacağız. Ya, anlamıyorum bak. Oğlum, hop benim sonunda ya. Lol, evet seni görüyorum. Ama evet. Ee, en konuşanı anlamadım. Hadi eğlence. Yani hadi eğlence. Casanova, Casanova, Casanova lan. Ha? Soru işareti, soru işareti. Biliyor musun? Evet, paralel dünyadasınız gibi bir şey değil. Lol. Bak bak. Seni ben buradan götüreceğim ya.
Ee, ama kendisi bir şeytan, evet. Şeytan. Ee, bunun zaten annesi rahip. Sarvan filmi rahibi çünkü. Hmm, bunu, bunu yapınca buradan gideceksiniz. Ee, benim ismim Selever. Buradan gidin. İhtiyacınız yok. Ee, baklı dosyalar huyu benim e, sizin adınız yok diyor. Ha, bu dosyalarda. Ee, Roachi yardım lazım. Öyle bir şey diyor. Roachi değil lan. Paralel dünyada benim kız kardeşim. Aynen, bunun kız kardeşi var. Ee, anlamadım. Bak çok konuşuyor. Hatta paralel üniversite anlamadım. Ben ne yapıyorum lan? Sonra power can keep anlamadım. Yani şimdi bu yarı sizi bitireceğim. Oh shit, here we go again. G T A San Andreas. G T A San Andreas. Uf uf, şu cutscene var ya, şu hani gospel oluyor bildiğin. Cutscene gibi olacak bak şimdi. Ne tamam. Acaba cutscene var mı? Şu an el hareket çekti. Of. Bu videonun başlığı da şey olacak. Dur dur dur. Şöyle yapalım da. E, diyaloglarıyla ve cutscene'iyle. E, a, ama ben şey yapacağımı unuttum. Aha bir dakika, input yok. Ya ben niye buna input diyorum? Ben patik miyim? Ha yok, input varmış. Ee, bundan sonra da şey yapacağım. Alt modu oynayacağım. Ve impound. Impound olmadan oynayacağım. Bak geçebilecek miyim? Çok zor gördüğünüz gibi. Ben zaten impound'da çok kolay geçerim. Ben impound benim şimdi ben normal Garpeli, Garpeli çekecektim. Selever geldi. Oğlum bu çok çok güzel ya. Az sesi fullmüş. Ama bak sonra alt mod oynayacağız. Ve belki yarın da şey olabilir. Ya da bugün de çekebilirim. Ee, bugün alt mod çekip şey de yapabilirim. Ee, yarın yükleyebilirim. Bu arada şöyle bir şey fark ettim ama cutscene yokmuş. Hani Gospel yapınca arkada şey oluyordu ya. Olsun. Yani cutscene diyorum abi. Yani büyük ihtimal cutscene aynen. O şey yokmuş. I like to say Selever. Selever beğeniyorum. Bu arada hangi şey e, sprite'ında orta parmak çekiyor ki?
My favorite song'um artık bu oğlum. Zavodila sen benim bir hiçsin. Artık Selever. Casanova. Infanto çok kolay geçiliyor aynen. Bu arada e, birkaç gün sonra memes gelebilir Selever'la ilgili. Hem burada şey oynamışken yarın ya da yarından sonra belki olabilir. Şey e, bitti. Memes. Selever memes. Ve Sarah ve Odila da olacak. Memes yani. Sanki anlamazsın çünkü. Bitti. Hadi son konuşmayı gör. Lan. Are you kidding me? Are you kidding? A, a, what the f... Ben niye İngiliz... Bir dakika, nasıl lan? Hayda. Oğlum ben Selever'ın son konuşmasında kız kardeşi geliyordu, onu gösterecektim. O zaman şöyle yapalım. Ee, dur. Buraya şey yazalım. F'ine Papa yazarsam çıkar mı? Ee, hem Papa'ya da memesler var hocam. Art, e, bir de Selever var. Papa yazarsam çıkmayacak büyük ihtimal. E, aynen mid fight masses yazalım. Allah lan. E, o, o, Odi de çıktı. O, Odi ile rahat çıktı. O zaman şöyle göstereyim. Videoda diyeceğim. Evet, şimdi son diyaloğu gösteriyorum. Çevirmeye çalışacağım. Videosunu açtım. Yokmuş çünkü. <laughs> Belki yarın getirirler lan. Ee, aha you... Evet, burada küfür ediyor yine. Ee, aha you dumb the im. Ee, bu son mu? Ee, ilk zamanda oyunumuz benimle lol oldu. Buradan gidin, teşekkürler. Ee, anlamadım. Hadi papa gelsin ya. Anlamadım. Üzgünüm seni öldüreceğim. Ya, ben ha, anladım. Bye. Geliyor. Geldi. Geldi. Papa geldi. Oğlum tipi çok tatlı değil mi bunun? Yes. Ee, kaç yaşında yani memes'lerde çok çok konuşamıyorum. Çok küçük bir boyu, küçük boy ne lan? <laughs> Kısa. Ee, Belki diğer şeyde neydi lan? Ha bak tamam, çevirebilirim burayı. Diğer zamanlarda, sonraki zamanda tanışabiliriz gerçekten. E, Mama ve Papa. Karakterin ismi Papa değil miydi lan? Mama diyor. Bra. Brahmamız. Someday. Anlamadım. Böyle işte ya. Şimdi ne yapıyoruz? Gel hadi gel gel gel. Full screen, full screen, full screen. Story mode hocam. Gel gel. Alt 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 giriyorum oğlum. Anam. Yanlış yaptım. Yanlış. Evet. Ay bakın ne yaptım biliyor musunuz? Old impound alt girdim. Alt. Bakın buradan da anlayabiliyoruz. Old impound'da alt çok zor. Hatta alt zaten normalde çok zor. Bilgisayarda altta direkt geçiyorlardı Old impound'suz. Ben tablette geçemiştim çünkü Android'de <laughs> otuz sekiz mislis ve ölüyorum. Alt modu o yüzden ben, ben, ben zaten impound'la yapıyorum her şeyi. Gördüğünüz gibi öldüm. Yay. Şimdi o zaman şöyle yapacağım. <laughs> Options new impound. Yay. Yay. New impound. Valla bak impound olmasa ben şu an ölmüştüm ya. Evet, ne geçeceğim büyük ihtimal. E, bu arada lyrics'i var bunun. YouTube'dan okuyabilirsiniz. I am the Selever diyor ilk önce. Ben bir Selever'ım. Yani evet, impound olmasa ölüyoruz. Yani ben ölüyorum. Adamlar ölmüyor. Çok alıştılar çünkü impoundsuz oynamaya. Prolar. Ben impound alıştığım için old impound yapamıyorum. Impoundsuz olmuyor bana. K D engine veriyor. Şu an W S'deyken oynamıyorum. Dere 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 dere. Oğlum şarkı çok güzel ama impoundsuz oynarken altta girdim bir de bittim. Dere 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 dere. Hoppala. Hoppala Geymen. Geymen kim? Bu arada minus yapabiliyoruz mu lan profili? Profil demişim. Yapamıyoruz. Minus yapamıyoruz simgeyi. Şöyle. Hop. Orası gelince ölüyorum yani. Nerede ölmüş gibi oluyorum. O yüzden orada böyle basacağım. I am the selever. Dın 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 dın. Ölüyorum. Yanıyoruz Fuat abi. Yanıyorum. Ölüyorum ha gelsem. Gördünüz mü? Kafayı yiyor. Bak sağ sürekli basılı tutacağım. Tamam geçti.
Lan vallahi bunu Garka'ya Garka'yla çekecektim. Ama bu gelince bunu çekmek istedim. Tabii ki de bunu çek. Oha. Gördünüz mü orayı? Kameradan attı tabii ki de. E, Garkalıyor. Bir de bak dördüncü şarkıya girmiyor. Free Play'de de girmiyor. Bak bir sıkıntı var herhalde modda. Ya çekebilirdim aslında dördüncü şarkıyı şu an. YouTube'dan gösterebilirim ama bu geldi ve bu benim için çok iyi bir kan oldu. <laughs> Ne diyorum lan ben? Çok iyi lan. I am the selever. I am the selever. I am the selever. I am the selever. Gökay kafayı yedi de selever. Selever. Bak keşke bu konuşmayı koysalardı ya. Aman hemen koymamış. Neyse YouTube'dan gösterdik. Ve reklam çıktı. Yay! Video biterken reklam çıkan. Ya ne alaka ya? Çok iyiydi. Çok iyiydi. E, bu videonun başlığı diyaloglar ve şey olacak. Ne olacaktı lan? Ha, kalksın olacak. Hoşçakalın.